Merhabalar arkadaşlar. Bugün, daha doğrusu bugün neydi? Bu bir videomda en baştan başlayarak böyle bir tane pet yapacağım, böyle değersiz, onu değerliye çevirmeye çalışacağım şu an. Ve bu arada çekiliş olacak. Hip hopçu tavşan, ay hip hopçu tavşan değil. İki ayaklı bağır tavşanı çekilişi olacak. Ben buna hip hopçu tavşan diyorum. Binek değil. Bende bu vardı. Yani. Şimdi ben neyden başlatabilirim? Şuradan değerli bir şeyden başlatmak istiyorum. Yaban domuzundan başlatacağım. Şuna sorayım, buna sorayım. Hazır yanına gelmiş. Şuradan şunu koyayım. Bak kaldı. Bir yazayım da. Nasıl ya? Herhangi vardı ama. Yok mu? Bilmem nasıl. Dur bakayım. Şuradan petin ismini yazayım. Evet. Oku yaz. Okuyorum, tamam, okuyorum kalsın. Şimdi böyle partiye gitmiyorum çünkü partide bunu alan hiç kimse olmaz yani. Bunu sorayım, 5. seviye olmuş. Gideyim ben, kabul ederse belki. Evet, veya davet süresi falan da olmuş olabilir. Şöyle yeni başlayanları soracağım. Şundan mesela. Sordum.
Kuş köpeği. Oku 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 oku. Oku diyorum. Herhangi yazıyor. Bende de var onda. Böyle çıkarıyorlar, böyle hava atmaya çalışıyorlar. Bende de var. Havalı hareketler yapanlar var. Şimdi buna sorayım bakayım. Nebula çamurcuğu var. Nebula çamurcuğu daha iyi mi? Zaten bir tane çamurcuğu var ama. Gidiyor. Kimse de yok ki burada takas yapacak. Kimse okumuyor. Ne sorayım? Başka ne sorayım? Neden? Ben sıra dışı diyeceğim çünkü. Ya neden kimse şu okudan anlamıyor? Herhangi yazıyor. Herhangi neden bulamıyor? Aa, buldum. Dur. Ya ben bir daha bir istek atacağım. Okusun. Ya ne verirsen var, kabul etsene. Neyse, benim normal halim böyle, ne yapayım? Sinirim bozuluyor. Burada da beşinci seviye. Hangisiydi? Şu muydu? Bu mu?
Bakayım kimmiş, dur. Dur. Tıklayamadım. Aa, portal açıldı. Portal geri geldi. Portal. Portal geri geldi. Portal gitmişti. O zaman yeni güncelleme de geldi. Çünkü güncelleme yapılırken portallar yok oluyor diye biliyorum. Lan burada nasıl bu kadar fazla kişi var ya? Yeni gelmedi mi ya? Ben şöyle... Dur. En az 10 var. Şuna sorayım bir. Aa, Jenny var. Bir tane 6. seviye. Dur. Süslü koymuş ismini, süslü ya. Bu mu gerçekten? Oha, kapibara verdi. Bende bile kapibara var ama. Ha, bakalım. Bunu oyun oynadığını bilmiyorum. Ama neyse. Ne ağlıyorsun, ne ağlıyorsun? Al sana hediye vereyim ben. Kabul et bakayım. Kabul et. Kabul etsene. Etme. Hediye verecektim sana yani. En azından bir gıdım ilerlemiş ya. Tamam. Yeniden gideceğim ben de. Hem de bakacağım yeni güncelleme geldi mi diye videonun sonunda. 7 dakika olmuş ve hala kimseyi bulamadım. Okulda açıldı mı o zaman? Okulda dolu mudur şu an acaba? Okulda bomboştu çünkü. Partiler de dop doluydu ve çok sınırlı parti vardı. Yani ben de öyle. 19 diye beni sevmediler. 19 ne? 19. seviyesi. Buna da atayım. Nebula kaplan. Bir tane buz kaplumbağa var. Nebula değil. Dur şunu atayım ben. Yanlış attım. Neyse şöyle. Dur. Herhangi. Herhangi. Herhangi.
Herhangi. Yeter ki bir şey ver ama herhangi. Herhangi. <laughs> Aa. Bu başka bir bakayım. Herhangi. Herhangi. Oldu mu? Fark etmez. Kabul edecek mi? Kabul. Bu mu? Edeyim mi kabul? Aa, edince sonra kızıyorlar. Oha. Bende de var o. Oğlum ya, herhangi onlar olmaz bence. Arttırmayacağım. Yuh abart herhangi. Buna bir şey ver hemen ya. O hangisi hangisi? Herhangi bir şey ver. Dur. Herhangi dedim zaten. Bir arkadaş olmuş ya. Yanlışlıkla attım ben onu sana. Tutacağım. Yani herhangi sende olsa bile herhangi bir şey vermek bu kadar zor mu? Görüşürüm ben. İki arkadaşım. Şöyle devam edeyim ben. Nadirden efsanesini seviyorum. Ama bak şuna sorayım Öykü diye. Ne diyeceğim Öykü? Öykü. Ay, yanlışa bastım. Öykü. Alıyorum. Tamam mı? Benim fark etmeniz beni bunu söyleyeyim. Buradaki bakımlı köpek ben hep eskiden girdiğimde güdümlü hayvan sanıyordum. Orası okul karşısında. Okullarda takas yapılıyor. Okula mı gitsem bir baksam acaba? Şuna bir sorayım hazır görmüşüm. Ne diyecek acaba? Ne diyeceğim? Hayır. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Sonra yeniden gelin. Tabii söz verdiğim gibi kapatmadan güncellemeye de bakacağım. Hem bir de çekilişe isminizi falan yazmanız lazım. Ona da ben girmedim ha. PKX. Yok, gelmemiş yeni güncelleme.
Çekilişte de isminizi kodunuzu yorumlara yazmanız yeter. Ben oradan herhangi birini seçeceğim. Yani bir daha yaparım çekilişi. Bir dahakine de bilmiyorum şu an ne yaparım yani. Star falan verebilirsiniz karşılığında. Ve bu seferkini buradan vermişim nadirden. Başka yani bir şey çıkarsa yapabilirim. Belki şu domuza yaparım. Domuz değerli diyorlar. Şöyle hemen yapabilirsiniz çıkıp girerek. Bay bay.